iki yüz dolar.
Evet, Zara'ya geldik.
Tam olarak iki yüz dolar. <laughs> Yani Türkiye'de bedavaya giyiyoruz gerçekten.
Zara. Zara burada aşırı derecede pahalı.
Şunlar indirimde bin sekiz yüz doksan dokuz grivna.
Zara o kadar pahalı ki şu gördüğünüz mont aşırı pahalı.
Gerçekten Zara'yı Türkiye'de bedava.
beş bin grivna. Şöyle geziyoruz.
Bunlara bakalım.
Derya şimdi tanıdı. Derya kaç para?
Ee, bin sekiz yüz doksan dokuz grivna.
Vay maşallah.
Neredeyse yüz elli iki yüz.
beş yüz lira.
Ha, Derya sen çok abartıyorsun.
beş yüz lira Derya.
yüz, yüz dolar iki bin sekiz yüz grivna yapıyor.
Bu dolar dolar. Evet.
Tamam, beni videoda rezil etme.
<laughs>
<laughs> Şimdi kemerler ne kadarmış?
Ha?
Kemerlere bakalım.
Şu etek güzelmiş ama ha.
Derya senin şu, şu çok para olan Derya.
dört yüz altmış dokuz grivna. Yani yüz on lira.
yüz lira, yüz, yüz on lira. yüz on lira.
Şu etek nasıl?
Kazağa bakalım. Aa, etek güzel mi?
Evet. Derya senin eteğin aynısı aslında. Biraz değişiyor.
Nasıl?
Benim eteğime biraz benziyor. bin beş yüz grivna.
Fiyat? Üh maşallah.
Ne kadar var ya?
Bu kadar falan. <laughs> Evet Yusuf Bey.
Gerçekten.
Buna etiket koymamışlar. Demek ki bu sağlam.
<laughs>
Bende bunda bir şey yok.
Gerçekten Zara çok pahalı.
Yusuf'u bulamadı.
Kazak dört yüz altmış dokuz grivna.
Bir de erkek tarafına gidelim ya.
Sadece basic şöyle.
yüz on lira.
Bursa'da bunu tekstil pazarından on T L'ye falan alıyoruz yine.
Evet.
Buluruz yani rahat.
Burada Zara aşırı pahalı.
Şu monlara falan bakalım. Slim fitmiş bunlar bin üç yüz grivna.
Oha.
Zaten şöyle söyleyeyim, bin beş yüzün bin grivnanın altında pantolon veya hiçbir şey bulamıyorsunuz.
üç yüz elli lira falan.
Şöyle biraz ilerleyelim. Ve şu az önce mesela bir tane bir ceket vardı. Bunun eteği takım halinde isterseniz. bin beş yüz grivna, üç bin grivna da üstüydü bunun.
Üf, bin beş yüz grivna.
dört bin beş yüz grivnaya takım yapabiliyorsunuz.
üç yüz elli lira. Çüş çüş çüş.
Monta bakalım.
iki bin yedi yüz lira şu gördüğün.
iki bin, e, üç bin grivnadan bin üç yüz grivnaya düşmüş. Parfümlere bakalım.
Aşırı pahalı.
Bu parfümleri Türkiye'de yüz liraya falan alıyoruz ortalama. Kaç grivna?
Derya şeye bak.
Yazıyor mu bunu? Mm-mm, yazmıyor.
Yazmıyor. Gel şöyle. Burası ne? Kabin. Giyinme kabini. Buraya buranın zenginleri geliyor ya.
Şöyle bakalım. Bunlar indirime düşmüş yedi yüz yetmiş grivna.
yedi yüz yetmiş grivna da bunlar.
Çok indirim ve bunu ben üstüme giymem.
Babaannem yapıyor lan bunu.
<laughs> Giymem. Şunlar indirim yok mu? Kumaşları yine güzel duruyor. Basic.
Kanka burada erkek reyonu yok.
bin grivna.
Burası Üf, bin grivna.
Yani bin grivnaya biz
Gördüğünüz üç yüz.
Hayır canım.
dört öğün yemek yiyoruz bu arada burada. Biz gerçekten kendimizi şu an fakir hissediyoruz.
Daha fazla yiyorsun. Dörtten fazla yiyorsun.
Üst katta mı acaba?
Aga bakarız. Ama yok diye biliyorum.
Çantalara da bakalım şimdi. Hani tam takım kombin yapmaya kalkarsak sekiz yüz altmış dokuz grivna. Yine deli para.
iki yüz lira. iki yüz yirmi lira.
Bunlar otuz liraya bu arada. Mia Collection işte ne bileyim işte birkaç sayfa daha var, Instagram sayfası.
Çakmacı, çakmacı konuştu.
otuz liraya alıyoruz ciddi anlamda söylüyorum.
<laughs>
Hatta üç al iki ödeler falan oluyor bu şeylerde.
Bütün ürünlere bakmayacaksınız değil mi kadar ya?
Kargo bedava.
Allah. <laughs> Bakıyoruz bir. Zaten bitti.
Tişörtler. Kaç grivna?
Aa, beyaz beyaz tişört.
<laughs> Şaka mı?
elli lira, elli altmış lira şu gördüğün ufacık şey.
Gerçekten.
Ürünlere.
Tamam aga çıkarız.
Şunlara bakalım, dur dur.
Şunlara bir bakalım, üstte devam ettiririz.
Abi bütün ürünlere baktınız ya.
bin üç yüz grivna. Oduncu gömlekleri elli altmış lira Trendyol'da. Trendyol'dan alın kızlar.
Bu gömlek değil ama.
Gömlek değil, ceket al.
Bunlar ceket ama bunun aynısı ortalama satılanlar.
Ceket gibi. Şu deri montlara baksana, ben deri montları merak ettim.
Hemen deri ceketlere bakalım. Bu alınmış galiba daha önce. Şuna bakalım. Ee, bin dokuz yüz grivna.
İyi ucuzmuş gene ya o şeylere göre. Bir tane beş bin grivneye
beş yüz lira.
Şuna bakalım mı?
gördük ya.
Bunlar Türkiye'de oh, bin dokuz yüz
Bir şey diyeceğim.
Nasıl?
grivna.
Biz Bursa'da da baktık buna yedi
Bak şu ayakkabılara baksana, yeşile.
Bunlar güzel duruyor.
yüz elli lira falan diyor yani.
Şu yeşil ayakkabılar güzelmiş aslında. Fiyatına baksana Derya, kaç para.
Hemen bakalım. üç bin grivna.
Hoppa, üç bin grivna. yedi yüz elli lira.
Hı. Ama bu kadar pahalı değil Türkiye'de.
Ve naylon.
Bazı ürünlerde çok giydirmişler burada.
Hayır be, aynı ya.
Değil ya.
Şu an gidiyoruz. Erkek rayonuna bakacağız bulabilirsek.
yüzde on lira.
<laughs> Derya. <laughs> Burası da üst katına doğru çıkıyoruz Zara'nın.
Şimdi eşofmanlara geldik.
Burası da kadın.
Evet.
Suphi.
En üst kat erkek burası. Oha şu mont çok iyi. Evet. Hadi gelin bakalım.
Aga buralar niye bu kadar pahalı?
Evet, çok pahalıdır ama. Evet, bayağı iyi.
Şöyle bakarız erkek ürünleri ne kadarmış bir görelim.
Alabilir miyim sence?
üç bin lirayla.
Kaç para?
Sanmıyorum ki üç bin grivna benim mazot parama
Alabilirsin ki yedi yüz lira.
yedi yüz elli lira.
yetsin.
yedi yüz lira hediye alabilirsin Yusuf onu. Çok beğenmiştin Derya. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Çok pahalı gerçekten.
yedi yüz lira.
Almazlar kızım, almazlar.
Almazlar kızım.
<laughs> yedi yüz lira alırdın aslında.
Şu benim istediğim montam değil mi?
Bunlardan biz Türkiye'de baktık. üç bin grivna. Türkiye'de altı yüz lira falandı bu hatırladığım kadarıyla.
Şu benim istediğim montam değil mi?
Hangisi?
Bu.
Senin üstündeki şişmeden.
Hayır değil ya.
Şişme aynısı aga. Bir tek şu şeyi farklı.
Hangisi? bin beş yüz grivna.
Değil değil.
Sen ne kadar aldın bunu?
Çekebilir misin ya?
iki yüz elli, üç yüze falan aldım.
Erkekte erkek ürünleri biraz ucuz ama.
Evet biraz daha uygun.
Yalnız o güzelmiş ha.
Hı?
Al.
Aynen. Derya.
Şuna bakalım mı askeri monta?
Derya Yusuf bir şey dedi. Bugün doğum günü ya.
Çok beni çekme, beni çekme.
Şu da güzelmiş.
Şey yapıyorlar ya kamerayı kapatıp beni çekme, beni çekme.
Bu nasıl?
Bu da güzelmiş. Kaç para?
Zaten böyle bir montum var.
Kaç gram mı?
Ben şunu
bin,
iki bin sekiz yüzden bin dört yüze düşmüş.
merak
bin beş yüze.
bin beş yüz. bin beş yüz aa yazıyor zaten.
Montun fiyatını merak ettim.
Şu askeri burada yazıyor ya Derya.
Tatlı duruyor. Açabilirsen.
Derya burada yazıyor.
Hayır. Heh. Orada mı yazıyor?
Bakalım. Yusuf'a alınır aslında bu Derya.
iki bin üç yüz grivna.
Doğum günü ya.
Sen neden beni logoda sokuyorsun?
Kaç para peki beş yüz grivna?
He? altı yüz lira.
Sorabilir miyim?
altı yüz lira çok para değil aslında.
beş yüz veririm ben. Deneyeyim mi be? Ama bunu alacağımıza o daha aykırı değil mi? Daha farklı.
Evet, ötekisi daha şey duruyor.
Ama o Türkiye'de giymez namaz gibi bakarlar ya.
<laughs> Türkiye'de
<laughs>
Bu olabilir ama bir şey söyleyeyim mi?
bakarlar. Süpeciğim Türkiye'de bakarlar.
Namaz gibi bakarlar. Bak bu çift kapsamlı bile.
Süpe şu sarılar da çok güzel ha.
Ya o her yerde var onlardan ya.
Taksici gibi.
Bu güzelmiş kız.
Ne?
Derya.
beş yüzünü veririm dedi.
beş yüz grivna diyor ama. T L demiyor.
Evet, beş yüz grivnasını veremedim.
Ne?
beş yüz grivnasını <laughs> veririm diyor.
bin beş yüz de sen vereceksin ya.
T L'sinde oldu yüz liraya diye mi alacaksın çocuğa doğum gününde?
Ne?
Evet.
Tamam, bin yedi yüz lira da sen vereceksin.
beş. <laughs> Evet, Derya'nın kalbine indi.
Tut şunu.
<laughs> No.
Zaten bir tane kalmış farkındaysan.
Tam da sana, bunu sana özel ayırmışlar kardeşim.
He?
Bana ne alacaksın doğum günümde?
Of Suphi.
Ben seni doğum günü Ukrayna'ya götürdüm.
Çok iyi oldu.
Daha ne istiyorsun?
Şu an eksi yirmi bin oldu çocuk.
Nerede? Ayna var mı?
Aga Suphi çok iyi durdu.
Çok bol oldu bence.
Şurada, şurada da var.
Bence çok güzel.
Bence çok bol oldu.
Derya. <laughs> Aa, kanka bedenleri de var bu arada bol, bol olursa.
Ayna yok mu ya? İyi değil mi bu?
<laughs> Kamerayı kapat, kırarım
<laughs>
Ne diyorsun sence?
kamerayı.
Kanka bence çok iyi şaka maka. Derya ne diyorsun?
Makarna.
Bir
İçindeki çok güzel bence, onu da
İçindeki
dakika bedenine bakmadım ama
alsın.
gerçekten pijama gibi ama.
ben.
Hayır, biraz dürüst davran. Ciddi anlamda sivit alsa daha mantıklı.
Large bu.
Bu pijama gibi.
O large'dan.
Beğendin mi sen?
Evet. Yakışmış. Suphi.
Saçmalama, bok gibi.
Ben şimdi Derya şimdi şaka maka şaka maka bana bak.
Hadi mont güzel evet de
bin sekiz yüz grivna para vereceksin.
vermek istemiyorum.
<laughs>
Ayıp değil mi ya?
<laughs> Yüzü yazdı kameraya vermek istemiyorum.
Sana söylesene, ayıp değil mi?
Biz neden Zara'ya girdik ya?
Aga ayıp değil. Ben sana söyleyeyim. Takım alması lazım şu an bunun sana. Komple.
Yani o kadar...
Neden Zara'ya girdik?
Bir on bin grivna bu çocuğa vermen lazım.
Hayır.
Sen Zara'yı sen istedin. <laughs>
Ben mi istedim? O da değil Zara'ya girelim diye.
Kendine yalım çocuğun doğum günü. Evet, Derya geldi. Şu an acısını görüyorsunuz yüzünden. <laughs> Derya kaç para dedim?
Ne oldu?
Ya bozuğu yoktu. forty nine dedi hani şey. forty nine mı?
<laughs> Derya boş ver sen.
Öyle bir şey söyledi işte hani var mı diye. Ben de dedim yok.
Supiciğimin yeni yeni cicileri görüyorsunuz.
Ee, bir dakika şimdi. iki bin üç yüzdü. beş yüz aynen.
bin beş yüz verdi.
Derya düşüncelerini alabilir miyiz?
Yok geri vermemişsin ya.
Kaç para ödedin?
Ee, iki bin üç yüz grivna ödedim. Canım çok sıkkın.
beş yüz, ama beş yüz'e verdi çocuk yani. Onu da söyleyelim şimdi.
Aynen.
Ee, beş yüz ise iki bin üç yüz, iki bin sekiz yüz grivna ödemişim.
iki bin yedi yüz lira. bin sekiz yüz lira verdin. Evet.
bin sekiz yüz lira verdi.
Evet.
Grivna vermişim diyorum zaten.
Sonra
Öyle mi?
Bak şu an çok sinirliyim.
evet evet oradan konuşamıyor.
Bana aksi bir şey söylemeyin. Öyle yani.
Konuşamıyor bile.
Derya büyük paralar ödedi. <laughs> Yürü yürü. Oyuncak bir adı alacak bir de.
Allah fişini al.
<laughs> Derya'ya bak, al al fişini al diyor.
Zara bak Ukrayna.
Şu Zara fişini bir gösterseydin Derya.
Ben sana ben zengin hissediyorum kendime.
Derya fişi bir gösterseydin. Bakın mont şu fiyat. Kaç para?
Kendim biraz zengin.
Kamera odaklamıyor. O kadar pahalı. Abi Zara çok pahalı. Buraya gelen arkadaşlara söylüyorum.
Ucuzlu Ukrayna, Ukrayna ucuz mu?
Zara Ukrayna hani ucuz değil mi? Hani e, Ukrayna ucuz diyorlardı Derya.
No ucuz. <laughs>
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Vallahi hepsinin anasını. <laughs>
<laughs> O ucuz diyenlerin.
Ucuz diye geldik.
Ucuz diye geldik.
Donumuza kadar aldılar.
Kredi kredi çektik gidiyoruz. <laughs>